Minecraft ama bu blok yerçekimini alt üst ediyor.
Herkes bu bloğun her şeyi uçurduğunu bilir Chewy. Yan ve aşağı bile. İnanılmaz.
Ama size bu bloğun yapabileceği en çılgın şeyi göstereceğim. Bekle, uçağımı onunla uçurabilir miyim ki?
Evet, saf şey zaten test ettim. Sıfır gürültüyle uçuyor. Onunla tüm haritayı geçtim. Macera.
Benim evim uçağından çok daha büyük, biliyor musun? Bloğu altına yerleştireceğim. Saniyeler içinde uçacak.
Kenara çekil Emma. Keşfim hepinizin aklını başından alacak. Yüzen cisim kullanarak çalışan asansörler yaptım. Gerçek. Şimdi domuzcuk yukarı ve aşağı eğlenecek.
Hile mi yapıyorsun Noob? Bir tuvalet beyni beni nasıl yendi?
Hayır, sadece ChatGPT'den biraz yardım aldım. Bir şey biliyorum. Sakin ol tatlım. Bir dağın tamamını uçuracağım.
Tüm ömrünü o dağın dibinden keserek geçireceksin.
Sadece bu komutu kullanmalıyım ve bitti. Şimdi sadece bu kolu çekmem gerekiyor.
Bekle ama dağın tamamı tonlarca bloğa sahip. Ve Flutuator'un sınırı var, hatırla.
Eğer işe yararsa size tüm biyomodlarımı vereceğim. Sadece dağı tekrar mükemmel boyuta dilimlemem ve boom!
Chewy'nin bir kupa hak ettiğini düşünüyorsanız beğenin.